Bir köpeğin bir köpeğin canını kuyruğunun uzunluğundan anlayabilirsiniz. Tamam, gel gel gel. Evet arkadaşlar, canı şu anda çok az ve gördüğünüz gibi eğer arkadaşlar şöyle yaparsak, nerede bu? Heh, şurada. Aynen. Veya bunu biz beslersek kuyruğu havaya kalkacaktır. Bu ne anlama geliyor? Canı daha fazladır demek. Şimdi gördüğünüz gibi full ve ses de düzeldi. Hey sala baksana. Gelip bana yemek veriyor, ondan sonra geri dönüyor. Götümü döneyim bari. <laughs> Size saldıran köpekleri besleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hem onları Evet şu anda hem onları besliyorum hem de şey yapıyorum ama yine de saldırıyorlar. Yani anlayacağınız beni o kadar çok seviyorlar ki takip ediyorlar, evet. Kızgın, bakın kalpler çıkıyor. Hatta zıplaya zıplaya. Yana yan yan yan. Ne yapıyorsun lan sen? Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Ha, ha. Korkuyorlar. Atladılar lan. Çok seviyorlar. Gördüğünüz gibi ben çok seviyorlar. Ayaklar bana. Aa, o ne lan? Dur dur dur, bir şey oldu. Dur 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 dur. Aa, yavrular. Boş ver yavruları. Boş ver. Ne yapıyorsun lan sen? Gel oğlum şunları bir dövek la. Gel aynen kanka hadi gel. Dövek şunu. Tamam. Sanki bana bir şey yapacak, yapabilecek gibi. Ama abi hırlama abi. Hırlama abi. Hırlama abi. Abi. Abi hırlama. Abi hırlama. Hırlama. Ve ben neden yavaş koşuyorum? Gelmeyin abi. Abi gelme. Abi. Köpekler cam olan, şeffaf olan maddelerin içinden geçebilirler. Mesela cam. Gördüğünüz gibi camın içinden geçti şu anda. Şöyle hatta camın yanında dursak. Daha uzaklaşsan sen. Gel gel bak bak. Şşt, gel. Heh, gir adamsın. Heh, dur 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 de gelme. Heh. Şöyle. Şimdi ışınlanacak. Işınlanmadı. Normal.
Eğer biz içine girersek tamam gel. Uzaklaşmamışız yeter. Şöyle. Yeter mi bu kadar? Adamın umurunda değil. Adam takmıyor bile ya. Lan oğlum sahibini arıyor la. Şşş. Ha. Salak. Salak hayvan. Salak. Salak hayvan. Salak. Bana salak diyene bak mal ya. Hmm. Sensin lan mal. Sonra yemek yağdırıyoruz ve aslıyoruz. Sonra şey yapıyoruz. Bak bir yüzünden haritam mahvoldu. Gördün mü? Güzel güzel evlerim var. Ne güzel. Hep senin yüzünden. Hep. Hep. Vay, adam umurumda değil. Biz burada sıkışmışız. Benim umurumda değil. Vay gel lan suya düştüm. Lan lan. Aa, sahip ne yapıyorsun? Yemek verirsen başarırız. Yürü git lan. Sana yemek memek yok. Alright yeter.